Ko Lan adası. Songkran adada da tüm hızıyla devam ediyor. Ha ha ha. Ben yok. Sevmediğim tek şey o macun.
Bak şurada tapınak var. Burada şimdi istersen bunun içerisinde bir çek.
Evet.
Bak şuraya bir geri çek.
Okey, okey.
Bak bak yapmadım. Bura buranın
Şeylere bak.
Ya.
Okay.
Okay. You pay.
Driver, driver.
I driver.
Ha sen.
Yeah.
Şimdi verelim mi?
You pay tip. Okay.
Verelim o zaman.
Gizem.
Okay, go now. You pay
How much?
Ne kadar veriyorsun?
thirty baht each. You pay seven people.
thirty.
Go now.
Oha.
Korki.
kırk baht.
Oha.
Come.
Ben gelirken otuza geldik.
thirty baht.
three baht.
Niye kırk?
thirty baht. No three baht.
otuz, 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 otuz.
thirty baht.
three ya. three otuz işte. thirty baht.
Tam otuz var.
เออ thirty baht. No three baht.
Geliş.
เออ ก็ wait ten people.
E şimdi
Şimdi giderken ne kadar?
thirty baht.
ha yine thirty.
Yine.
เออ ten people go.
Pardon ya. thirty.
Wait,
Ne kadar
Pardon, pardon.
wait, wait, wait.
eksik var? Üzerine koyun.
ten ten people.
Kaç eksik? Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Yeah.
Evet. Pamuk eller cebe arkadaşlar.
Hayır. Siz de verin. Come on baby.
<laughs>
Beykoz. <laughs>
ถ้า you you want go now, you ก็ pay more.
Okey.
One, two, three, ten people go now.
Ne zaman gideceğiz Beykoz'a?
Driver'a sor diyorum. Driver buymuş. <laughs>
O zaman da benim adama bin demem.
No three baht you.
Let's go.
No, ten people, ten people.
Ne temiyor ya?
Haydi kaçalım.
Ha, amcaoğullarımı çek.
<laughs> Şemikler, şemikler Karşıyaka.
Benim amcaoğullarım. Benim amcaoğullarımı çek.
Evet.
Hi.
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 <laughs> O da utanıyor.
Sen de. You.
Hi, you. Hi.
Evet.
Six o'clock, both six o'clock.
Çekime devam. Saat.
Hey, geç kalacağız.
Okey. Whoop whoop.
Bu bu.
Ne zaman?
Lu bu.
Time.
Go now, you ต้อง pay more, pay more. Yeah. เออ three three
Bir buçuk.
Okey.
people.
Ha, ne dedi amcamın oğlu?
Burada şezlongda yatmayalım dedim hani. Yok yetiştiririz korkmayın diyor.
Okay. You pay more, okay. Thirty baht.
Ha, para verdi hadi gidelim dedi.
ไป Ten baht, ten baht.
Yok doksan baht daha toplayabilirsek kaçarız diyor.
Abi para verdi gidelim dedi.
Okay, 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 sit down.
Aa.
Oo kral alkış.
Tabii.
Alkış alkış mane mane mane.
<laughs> Yes, yes.
Şuna alkış.
<laughs>
You so manyนะ Çünkü o baba parası.
Oh, oh. No, no, bunu.
No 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 Sinan gel buraya bir de.
Bunu ıslat bunu.
Gel. Hi.
Gel buraya gel.
Hi hi gel gel. Gel gel gel.
Gel buraya gel.
Thank you. Teşekkür ederim. Su var mı?
<laughs>
Aa!
Aa.
Ya oğlum su yok su su.
<laughs> E zaten susuz olanı ver.
Okay, okay. Hello. Okay. เขา Okay.
Yok var.
Hadi let's go, let's go.
Okey tamam otur kaçacağız diyor.
Let's go. Tamam bu benim oğlum.
Brrrr, devam oturacak o.
No, ต้อง sit down.
No.
ต้อง sit down อ่ะ
Hadi hadi
Her şeyi de böyle
No.
Aslı.
No.
efektlerle anlatmak yok mu?
No.
Aslı vapur kalkacak.
<laughs>
Hadi otur, otur gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Thanks.
Thanks. Hi.
Hi demeyeceksin.
Herkese
Goodbye diyeceksin.
Goodbye.
Bye.
Bir de şey ne vardı?
nice meet you.
Nice. Hayır öbürü.
สวัสดีค ่ะ
Kapunka. Kapıcıka.
Şimdi bak kapunka.
Kapunka.
Kapunka teşekkür ederim.
He.
Kapunka.
Şimdi bak kapunka bayanlar söylüyor. Kapun kap erkeklerin söylüyor.
Erkekler söyleyecek.
Yan, yan.
Ha. Kapunka.
Kapunka.
Kapun kap.
Kapunka.
Kap.
Thanks.
Kapunka.
Thanks.
Kap.
ขอบคุณค่ะ Aferin.
Kap. Kapun kap.
Kapınka.
Ya çok iyi ya.
Thanks. Okay.
Yes.
Öyleymiş. Başka ne vardı?
Bu benim babam.
Father.
I say Father.
Father.
My father.
You are my father.
No,
No.
No.
she.
She.
<laughs>
Aa, yok anlamadı, bu başka bir şey anladı.
Anladı anladı. Şimdi anladı.
<laughs> Anladı mı? Ha. Hi.
Friend.
Ha, hey.
Friend.
Yes.
Ne dedi?
Arkadaşlarım diyor.
Uh, boyfriend or friend?
Benim.
Only friend.
Only friend.
Okay, sadece.
Sadece.
No more, no more, no more.
Hi. Beautiful. Yes.
Yes.
He's so very handsome, I know.
Evet, very handsome.
Ne dedi?
<laughs>
สวย
Oh. Ladyboy gördünüz mü? En, en sağdaki. Senden zil verirler, emin ol.
Ha, diğer adaya da buradan gidiliyor.
Şey, Beach Club'dan partnerlerde ya.
San, evet bekliyorum.
Aa, arkadan geliyor.
No no no. Bak bak havlu havlu.
Ya.
Onu görmedim.
Şu havludan bir tane bana verin ya.
Ben, ben niye havluyu aldım yanıma?
Soğuk atıyorlar ya, o kötü oluyor.
Hayır hayır.
Ne oldu kız? Islandın.
I don't like water นะ
Evet evet.
Alışırım ben dedi.
Şş, bak bak abiye git abiye.
Very cold, you know.
Evet, very cold.
Ne?
Soğuk suyu ben de sevmiyorum.
Evet. Gelirse direkt karşıya fırlayacağım. Geliyor bunlar. Bir yerden
Sizden mi bizden mi?
Nereden?
sağ karşıdan gelecek gibi görünüyor. Orada ses geliyor ya.
Düz gidiyoruz gibi. Selam versene kız.
Kim?
Geçenden bahsediyor.
Aa. Bizim sesimizi kaydedecek misin?
Yani böleceğim, böleceğim, kısacağım.
Hayır, paylaşacak.
Yoksa yirmi dört saat çekeriz, sorun yok. Wow!
Yes!
<laughs> Hey! <laughs> Düşme de.
Ay,
Şerefsiz!
çok yakından geldi.
Oraya mı gelsem?
Aa, ıska! <laughs>
Bak işi bilen nasıl?
Hala sana geliyor mu soğukluk?
Geliyor. Gelmez olur mu? Şerefsizler. Bakmayın dedikçe.
Durursak sıkıntı. Durduk mu geliyorlar. Buradan sıkıyorlar.
Abi paylaşınca haber ver, tamam mı?
Tamam.
Bir tek koyalım.
Nerede? Ben de kaçtı, tamam dedim. Kaçacak herhalde.
Aa, buradan, buradan geliyor.
Yürü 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 yürü. Ha yok. Oo. Kurtardık. Durma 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 durma. <laughs> Neyse bu sıcakmış.
Ya evet.
Oh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oo.
Herkes ıslatıyor. <laughs>
Beni çek. Aa bu halim ne? Direkt yüzüme doğru geldi su şerefsizler.
Keşke şunu giymeseydim.
Aa! Ne yapıyorsun? Soğuk. Cool.
Şerefsiz!
Hey hey. Şuna şuna şuna. Şuna şuna şuna. <laughs>
Eve gidene kadar biz böyleyiz.
Denize girdik. <laughs> Denize girdik yani. Sen nereye gittin? Kaçmanın bir anlamı yok. Gel buraya.
Meşhur bir laf vardır biliyor musun?
Şu an resmen uyum.
Tecavüzle ilgili bir muhabbet var. Wow! Ya şu taslar sıkıntı ya.
Özellikle arabalar atıyor şerefsizler.
Evet. Bilerek yapıyor. Özellikle böyle arabalara.
Az önce böyle değildin. <laughs> Yamyaş.
Aa.
Denize girsek bu kadar ıslanmazdık.
Vallahi göbeğime bak.
Ben de denize girdim beş dakika başıma gelenler.
O, onu çektin mi abi denizde ayağına bir şey battı ya, keşke onu da çekseydin.
Hayır.
Ben onu bilerek paylaşacağım Instagram'da o şekilde.
Kullanırdım.
En azından dolandırılmasın insanlar.
Ay minnak. Kıyamam.
Selam versene kız. <laughs>
Birden geliyor gençler.
Of üşüdük ha. Şimdi deniz bir de soğuk olacak. Eyvah. Neyse, havlusu ıslanmayanlar kurtardı.
Abi biz var ya son gün gittik ya, yağmur yağdı mı biz gidiyoruz böyle yağmurun altında. Hasta olmak hiçbir yerde hasta olmayız. Geçirenler
Yolda.
onlara atarlar, bizi atmazlar.
Onlara belki atmazlar. Araba takip ediyorlar ya. Bir özellikle durdun mu yakaladığı zaman hemen geldik mi?
Bir de arkadan
Gel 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 gel. Oo. Tamam. Devam et. Devam et kaptan.
her yerden bağırış sesleri geliyor.
Ha geldik ama bakıyor.
Ha, geldik de.
Nereden biliyorsun? Hani şey nerede? Ha şu biraz ileride.
Ha, geriye gidiyorduk ya.
Aa, yürüyeceğiz. Aa, şimdi yürümek lazım.
Neyse gemiye geçelim.